Hazreti Muaviye radıyallahu teala sahabinin büyüklerindendir. Sahabe-i kiramın büyüklerindendir. Rabbim bizleri şefaatine nail eylesin. Aleyhisselatu vesselam'ın onun hakkında çok kavli şerifleri vardır. Ya Rab, Muaviye'nin gönlünü ilimle doldur diye dua etmiştir Aleyhisselatu vesselam. Ya Rab, Muaviye'nin sırtını kimse yere getiremesin. Kimse onu yenemesin. Duası vardır. Hazreti Ali'ye bir radıyallahu anh bir tartışmaları, kavga, savaşlar oldu ya aralarında. Hazreti Ali'ye radıyallahu anh savaşlar bittikten sonra kendisine haber vermiş sahabe-i kiramdan bir tanesi. Ya Ali, Resulullah'ın Resulullah'ın aleyhissalatu vesselam'ın Hazreti Muaviye hakkında şöyle dediğini duydum ben demiş. Yani onu kimse yenemesin manasında. Demiş, niye baştan söylemedin bunu ya? Bu kadar savaşı boşuna yaptık. Resulullah aleyhissalatu vesselam böyle demişse benim onu yenmem mümkün değildir. Baştan niçin haber vermedin, bu kadar Müslümanın kanı aktı diye onu biraz azarlamış. Ona da unutturulmuş tabii ki bunlar olacak yanmış. İlla olacakmış. Dolayısıyla Hazreti Muaviye radıyallahu teala'nın başımızın tacı, Rabbim şefaatlerine bizleri nail eylesin. Ama onun oğlu Yezid belki komutan olarak gönderdiği zaman belki iyi olabilir. Ama genel olarak <clears throat> ona iyi demek asla mümkün değildir. Ehli sünnet itikadına göre ona lanet etmek de doğru değildir. Ve men velem yel'an Yezide ba'del mevtin sival miktari fi iglai gali buyuruyor. Ee, Emali kitabında sahibi. Ölümünden sonra Yezid'e ehli sünnet vel cemaat itikadına sahip olan kimse lanet etmez. Ancak dilini tutamayan, ağzına her geleni söyleyen gevezeler lanet ederler buyuruyor. Ama alimler diyorlar ki Yezid'e kafir demeyin, lanet etmeyin de ne derseniz deyin. Yani kötü vasıflar olarak ne derseniz deyin. O kadar kötüdür yani. Niye? Kainatın efendisi Muhammed Mustafa'nın torunu Hazreti Hüseyin'i öldürtmek üzere ordu göndermiş. Yani kafir niye demiyoruz peki? Bir gün aleyhissalatu vesselam annelerimizin birinin evinde bulunurken buyurdular ki şu kapıyı kapatıyorum, sakın buradan içeriye kimse girmesin buyurdular. Çünkü o anda Cebrail aleyhisselamla görüşüyorlar.
Hazreti Hüseyin geldi. Yaşı dört beş. Oynayarak, zıplayarak. Eve, odaya girmeye çalıştı. Annemiz engel olmaya çalıştıysa da çocuk bir o tarafa kaçtı, bu tarafa derken daldı, içeri girdi. Resulullah içeride görünce sallallahu aleyhi ve sellem hemen kucağına atladı. Aleyhisselatü vesselam onu öpmeye başladı. Cebrail aleyhisselam orada tabii. Hazreti Hüseyin görmüyor onu tabii. Radıyallahu teala. Cebrail aleyhisselam, ya Resulallah, Hüseyin'i çok mu seversin? Buyurduğunda, tabii ki severim ya Cebrail. Bunlar benim cennette kokularımdır. Hüseyin cennet gençlerin efendisidir gibi sena eden kavli şerifler ifa, irad ettiler. Cebrail aleyhisselam buyurdu ki, öyledir dediğin doğrudur ama Hüseyin'i senin ümmetin öldürecekler buyurdu. İfadeyi görüyor musunuz? Kim öldürecekmiş? Senin ümmetin ne demek? İman ehli yani. Sana iman edenler öldürecekler. Dolayısıyla ehli sünnet uleması bu kavillerden dolayı onu öldürenlere ne demem, ne demiyor? Kafir demiyor. Hazreti Hüseyin'i öldürenlere kafir demiyor. Ama onun hali ne dersen de o kadar zalim. Evet. Ama babası Hazreti Muaviye radıyallahu teala sahabe-i kiramdandır. Arkadaşlar neler geçmiş bizim ders almamız gereken. Yezid ordu gönderdi ya Hüseyin'i öldürmek için. Ordunun komutanı kim biliyor musunuz? Evet, Yezid'in kendisi Hazreti Muaviye'nin oğlu ama radıyallahu teala gönderdiği ordunun komutan, komutanı kim biliyor musunuz? Cennetle müjdelenen sahabi var ya, Sa'd bin Ebi Vakkas. Onun oğlu yahu. Ordunun komutanı Ömer bin Sa'd. Babası cennetle müjdelenmiş. Öldürmeye gittiği zat Hazreti Hüseyin, onun babası da Hazreti Ali, o da cennetle müjdelenmiş. Hazreti Hüseyin Resulullah'ı gördü sallallahu aleyhi ve sellem. O da sahabeden. Ama Ömer isimli zat sahabeden değil. Zaten bu haliyle sahabe olsa herhalde böyle yapmazdı demem geliyor. Çünkü sahabe-i kiram hakkında ileri geri konuşmak bile hatadır. Değil mi? Sahabe-i kiramda ancak hayır konuşmamız gerekir. Ama o sahabe değil, Resulullah'ı görmemiş. Ama Hazreti Hüseyin'le beraber büyümüşler. İkisi de cennetle müjdelen sahabinin, sahabilerin evlatları.
Hocam onu bu hale sürükleyen nedir yahu? Ne mi? Allah riyaset hastalığından, baş olmak hastalığından hepimizi muhafaza eylesin. Ona Rey şehrinin valiliği verilmişti. Sana bu tarafta Rey şehrinin valiliği var. Bu tarafta da Hazreti Hüseyin'i öldürmek var. Onu öldürürsen valiliği alırsın. Öldürmezsen o zaman valilik alınır senden. Hemen karar vermedi buna. Dedi ya bu çok zor iş. Bu gece ben dedi bir istişare yapayım. Bunun istişare, istişaresi mi olur yani? Ama şeytan o gece istişare yaptı. Ama kime danıştıysa sana dediler Rey şehrinin valini değil dünyanın halifeliğini verseler bile böyle bir işe sakın girme dedikleri halde gene nefsine kandı da efendim o işe bulaştı. Ama Allah ona Rey şehrin valiliğini nasip etmedi. Böyle bir cürümü de işledi. Arkadaşlar bu riyaset hastalığı acayip bir hastalıktır. Rabbim temiz eylesin böyle hastalıktan bizi.